Mehmet, ne yapıyorsun? Evet. Ben gelemiyorum. Ben buradayım ama sen oyna, ben seni çekiyorum. Evet. Kum havuzunda oyun oynuyorsun değil mi? Aa, düştük. Bak burada Doru da varmış. Gördün mü? Doru'ya da bindin mi? Evet. Kum havuzundayız. Doru'ya da bulduk ve hemen de oraya da bindik. Evet. Evet, hadi koş koş koş, kum havuzunda koş hadi. Evet. Hadi koş. Mehmet. Aa, arabamı sürüyoruz. Bak burada neler varmış. Bir sürü oyuncak varmış bak. Değil mi? Evet, küçük bir araba bulduk. Her zamanki gibi arabalar çok seviyoruz. Hem de sapsarı bir araba. Çok güzelmiş değil mi? Evet. Bir sürü oyuncaklar var ama burada bir sürü arabalar var. Evet. Hadi koş. Bak büyük kocaman kamyon varmış burada bak. Kocaman kamyonlar var. Bak orada büyük kocaman kamyonlar var. Hadi kamyonlara gidelim. Ha evet. O küçük bir kamyon bulduk. Onun yanında daha büyük bir kamyon var. Aa evet. <laughs> Kamyona vurulmaz. Bak kocaman kamyon. Hadi o kamyona bin. Bin hadi. Evet. Aa çok güzel. Evet. Kamyona biniyoruz ama kamyon gitmedi. Neden gitmedi? Ay düştük kamyondan. Evet. Kum havuzu. Neyse ki yumuşak bir zemin. Evet. Ne yapıyoruz Mehmet? Oley. Evet. <laughs> Hayır. Kumları dışarı atmak yok. Gözüne gider. Evet bak bir sürü oyuncaklar varmış burada. Hadi koş oradan kaydıraktan da kayalım bak. Mehmet kaydıraktan. Aa, telefon bulduk. Telefonla oynayacağız değil mi? Güzel bir telefon. Telefonları da çok seviyoruz. Evet mavi bir telefon geliyor. Çok güzel. Evet alo Mehmet. Mehmet. Evet. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olun. İyi seyirler.